Merhabalar, size bu videomda alanımla ilgili kaynak önerileri sunmak istiyorum. Çünkü genellikle e, spesifik olarak yaş gruplarına yönelik kaynak arayışına giriyoruz. İşte ana sınıfında biz bu çocuğa ne gibi bir kaynak önerelim, birinci sınıfta ne gibi bir kaynak önerelim, ikinci sınıfta ne gibi bir kaynak önerelim diye sürekli sorular geliyor bana. Ve ben de buna yönelik kendi çalıştığım, kendi uyguladığım, e, kızımla beraber severek e, oynadığımız bir kutuyu size tanıtmak istiyorum. Teas Press'in kızım küçük olduğu için ana sınıfı kutusunu sizinle tanıştıracağım. Bu kutuyu satın aldığınızda içinden farklı etkinlikler çıkıyor ve her biri de e, kategorilendirilmiş, hafta hafta bölünmüş, zaman çizelgeleri belirlenmiş kaliteli etkinlikler. İçlerinden tek tek kilitli torbalar halinde farklı materyaller çıkacak. Bunlardan bir tanesi, şöyle anlatayım size. Arkası mıknatıslı, önü EVA ve e, bu dörtgenlerden oluşan bir torbamız. Bu geometrik cisimlerden yine oluşan karelerden, üçgenlerden, arkası yine mıknatıslı, üstü evalı farklı bir torbamız. Bu yine benzer ama daha küçüklü, daha büyüklü, farklı renklerde ve ebatlarda e, geometrik şekillerden oluşan, arkası yine mıknatıslı farklı bir torbamız. Bu mıknatıslı değil, zincir takımı. Sadece EVA'dan oluşuyor. Bu neden olduğunu şimdi kitabı açtığınızda daha iyi anlayacaksınız neden böyle yaptıklarını. Bu da yine aynı şekilde geometrik şekillerden oluşan ve farklı renklerden oluşan bir takımımız. İçini açtığınızda bu mıknatıslı malzemeyi görüyorsunuz ve kitabımızı görüyorsunuz. Setlerden oluşan kitaplarımız var. beş takımdan oluşuyor. Şimdi size birinci kitabı tanıtarak isterseniz başlayalım. Kitabı ilk açtığınızda bilgilendirme kısmı var. Birkaç sayfa kadar. Hangi malzemenin ne işe yaradığını, ne kadar kullanmanız gerektiğini, kaçar adet olduğunu anlatan bir takım bilgilendirmeler yer alıyor. Sonrasında etkinlik kısmı başlıyor. Aktivite kısmında her e, aktivitenin her hafta kaç dakika o etkinliğe ayırmanız gerektiğini belirten ve yönergenizin de içinde olduğu sayfalarınız var. Her bir etkinliğe ayrılmış maksimum sürelerdir bunlar. Beraberce bir tane etkinliği yapalım. Bu metal plakayı arkasına yerleştirdiğimizde e, malzemelerimiz arkası mıknatıslı olduğu için yapışacaktır. Her birini tek tek bu e, malzemelerin arasından bularak şeklimizi oluşturmamız gerekiyor. Üç boyutlu bir şekil ortaya çıkıyor. Ve bu şekli oluştururken çocuklarımız görsel uzamsal zekaları gelişirken aynı zamanda planlama becerilerini de geliştirmiş oluyoruz.
Pek çok açıdan zeka gelişimini destekleyen bir etkinlik çalışma gerçekleşmiş oluyor. Parçalar kaybolduğunda da e, buzdolabı magnetlerimizi kullanarak üzeri EVA da olur, renkli kartonlar da olur. Onları da değerlendirerek tekrar o eksik malzemelerimizi tamamlayabiliriz. Bu anlamda da elverişli bir malzeme. E, bu konuda yaratıcılığımızı sonuna kadar kullanabiliriz. Daha sonrasında bu şekli şekillerimizi yerleştirerek tamamlayabiliyoruz. Bu şekilde şeklimizi gerçekleştiriyoruz.